Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizde ilk soru, esnek bir yayda oluşturulan atmanın üzerindeki bir noktanın titreşim yönü şekildeki gibidir. Atma saniyede bir bölme ilerlediğine göre 15 saniye sonra görünümü ve ilerleme yönü aşağıdakilerden hangisi gibi olur şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar atma üzerindeki bir noktanın titreşim yönünü yukarı yönlü vermiş. O zaman atmanın bir süre sonraki görüntüsü bu şekilde olduğunda bu noktası yukarı doğru titreşim hareketi yapar. Yani ben atmanın buradan sağa doğru hareket ettiğini buldum. Şimdi sağa doğru hareket ettiğini bulduğumuz için 15'te 15 saniye ilerleyecek. O zaman ilerletelim arkadaşlar. 1, 2, ters çeviriyoruz. Sabit uç olduğu için 3, 4, 5, 6, 7, serbest uç olduğu için aynı taraftan geri gelecek. 8, 9, 10, 11, 12, yine sabit olduğu için baş yukarı dönecek. 13, 14 ve 15'te tam da başladığı yere geri dönmüş oldu. Yani başladığı yerde sola doğru gidiyor. Ve buna da baktığımızda şıklarda arkadaşlar bakın titreşim yönüne bakarsanız şöyle bunun sola gittiğini ve tam da ortada olduğunu, yani başlangıçtaki konumunda olduğunu görüyoruz. C seçeneğinde bu olduğu için cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Gergin bir yayda iki atma oluşturulmuş veya hareket yönleri verilmiştir. K konumu L konumuna geldiğinde yayın görünümü aşağıdakilerden hangisine benzer şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K konumunun L konumuna gelmesi için burada iki bölme ilerlemesi gerekiyor. O zaman iki bölme bunu ilerlettiğimizde bakın arkadaki kısım iki bölme buraya geldiğinde üstteki kısımda iki bölme ilerleyecek. Sabit uç olduğu için bakın buradaki kısım bir saniye sonra, yani bir bölme ilerlediğinde buraya geldi. Diğer bir saniyede ise sabit uçla baş aşağı geri dönecek. Bakın şu kısmın uç noktası burası, sivri olan kısmı denge konumunda. Ters çevirdiğimizde uç kısmı burada olacak şöyle. Arkadan gelen kısmı da aynı şekilde buradaki duvara yaklaşmış olacak ve bunlar X doğrultusuna göre, denge konumuna göre simetrik bir yapıda olduğu için, biri baş yukarı biri baş aşağı olduğu için birbirlerini yok edecek. Yani burada herhangi bir atma veya dalga görünümü oluşmayacak. Hemen arkasında da iki birimli K ve L noktalarına yerleşmiş arkadan gelen atmamız olacak. O halde arkadaşlar şekle baktığımızda sağa doğru giden öndeki kısmı sönümlenmiş, arkada iki birimlik bir atma görüntüsüyle karşılaşıyoruz. O da B seçeneğindeki bir görünüme sahip oluyor ve cevabımız buradan B'dir deriz.
Şekildeki gibi oluşturulan atmaların sabit uçtan tamamen yansıması aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Arkadaşlar ikisi de baş yukarı, önden giden üçgen, arkadan gelen kare şeklinde bir atmamız var. O halde üçgenin sivri olan kısmı uçta olduğu için ilk önce üçgenimiz yansıyacak, sonra kare şeklinde ve sabit uçta yansıdığı için baş aşağı dönecekler. Şimdi baş aşağı döndürüyorum arkadaşlar. Üçgenimizin sivri olan kısmı uçta olduğu için yansıdıktan sonra sivri olan kısmı uçta, düz olan kısmı arkada kalacak ve baş aşağı dönecek. Hemen arkasından gelen kare de ters çevrildiğinde biraz daha uzakta bir yerde, yani şu şekilde kare şeklinde baş aşağı dönmüş hali görünüm itibariyle bu şekilde olacak. İki atmamız da görünüm itibariyle arkadaşlar böyle bir görünüme sahiptir. Üçgen ve kare şeklinde ve üçgenimizin sivri olan kısmı önden gidecek şekliyle B seçeneğinde çizimimiz mevcut. O halde cevap B seçeneği olmalı. Homojen bir yayda özdeş K ve L atmaları üzerinde noktaların titreşim yönleri verilmiştir. Atmaların ilerleme hızlarının büyüklükleri 6 cm bölü saniye olduğuna göre atmalar kaç saniye sonra birbirlerini tamamen söndürürler şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 bölme 72 cm olarak verilmiş. O zaman 1 bölme buradan 72'yi 6'ya böldüğümüzde arkadaşlar 12 santimetre olmuş oluyor. 12 santimetrede 6 santimetre bölü saniye hızla gidersek 2 saniyede alacağımız bir yol olmuş oluyor. X eşittir V çarpı T dediğimizde bakın 12 santimetreyi 6'lık hızda T eşittir 2 saniyede almış oluruz. O halde arkadaşlar 2 saniyede bir bölme ilerliyoruz. Buna göre kaç saniye sonra tamamen söndürürler diyor. Şimdi bunları ikişer saniye ikişer saniye ilerleteyim. 2 saniye sonra bakın bu noktanın titreşim yönünü atma üzerinde yukarı yönlü vermiş. O zaman buradaki atmamızın bakın hareket yönünün sola doğru olduğunu anlıyoruz. Bir süre sonraki görünümü çizerek titreşim yönünden yararlandım. O halde bu sola doğru. Yine bunun da aşağı yönde bir titreşim yönü olduğu için bir süre sonraki görünümünün bu şekilde olması lazım. Yani L atması da sağa gidiyor. O zaman 2 saniyede bu buraya gelmiş olacak sabit ucu olduğu için 4 saniyede burada, 6 saniyede burada ve 8 saniyede burada olmuş oldu. Diğerine bakalım şimdi. 8 saniye ilerleteceğim. 2, baş yukarı dönüyoruz sabit uç olduğu için. 4, 6, 8. Şimdi yani bir de yarım birim ilerleyelim. 9. saniyeye gelelim. Bu buraya geldiğinde arkadaşlar üstteki de şu şekilde tam üstüne birbirlerini sönümleyeceği pozisyona gelmiş oldu burası. 9 saniyede burada buluştular. Birbirlerini sönümlediler mi? Evet. Kaç saniyede gerçekleşti? 9 saniyede gerçekleşti. Cevap bundan dolayı C seçeneği olmalı.
Gergin bir yayda şekildeki gibi birbirlerine doğru ilerleyen iki atma oluşturuluyor. Bu atmalar birbirleri içerisine girip tamamen ayrıldıklarında niceliklerinin hangileri değişmez? 1. Genişlikleri. Arkadaşlar bunlar üst üste binerek tekrar yollarına devam edecekler. Bakın diyelim burada üst üste bindikten sonra iki atma yok olup bir atmaya dönüşmüyor. Birbirleri içerisinden geçiyorlar. Biz buna girişim diyoruz. İkisi de baş yukarı olduğundan dolayı üst üste binerek maksimum genliğe ulaşmışlar. Bir süre sonra ayrılacaklar ve birbirlerini tamamen terk ettikten sonra görünümleri aynı şekilde dalga boyları, genlikleri, hızları aynı şekilde değişmeden yoluna devam edecek. O halde genişliklerinde herhangi bir değişme olmaz. Genişlikleri dalga boyuyla orantılı bir kavram. Genlikleri de enerjileri de aynı şekilde devam edecek. Hızları da aynı ortamda olduğu için aynı şekilde devam edecek. Yani değişmeyecek. Demek ki bunlar giriştikten sonra arkadaşlar özelliklerini koruyarak yollarına devam ederler. Onun için de cevap E seçeneği doğru olur deriz. Bir yayda birbirlerine doğru ilerleyen iki atma üst üste geldiğinde bir an için yayın hareketsiz görünmesi için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle olmalıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hareketsiz görünmeleri için birbirlerini sönümlemeleri lazım. Yani birisi baş yukarı iken birisi baş aşağı olacak. Genlikleri ve haliyle de arkadaşlar şekilleri de eşit olacak. Yani genlikleri aynı olup maksimum yükseklikleri aynı olup şekilleri farklı da olabilir. Birbirlerini sönümleyemezler bu durumda. Şekillerinin de aynı olması gerekiyor. Yani bu çember şeklindeyse bu da çember şeklinde olacak. Üçgen olursa, kare olursa yine sönümleyemez. Genlikleri eşit olsa dahi. Onun için arkadaşlar iki atmanın şekilleri, genlikleri ve birinin baş yukarı birinin baş aşağı yönlü olması gerekiyor. Ve bunu sağlayan D seçeneğimiz burada doğru cevap olur. Esnek ve gergin bir yay üzerinde oluşturulan K ve L atmaları şekildeki gibi hareket etmektedir. Atmalar üst üste geldiklerinde oluşan atmanın şekli aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üst üste geldiklerinde diyor. Bakın biri baş yukarı birisi de baş aşağı bir konuma gelmiş olacak. Yani şu şekilde bir pozisyona gelecekler. İki bölme ilerlediklerinde ve bu anda biri baş yukarı pozitif bir enerjiye sahip, birisi de baş aşağı olduğu için ne yapacağız? Enerjilerini yok etme mantığını kullanacağız. Pozitif enerji ve negatif enerji baş yukarı atma ve baş aşağı atmada. Bakın ne yapıyoruz? Atma üzerindeki noktalar tayin ediyoruz. Bakın burada şu noktamız yukarıda pozitif bir birimlik enerji. Bu noktamızda aşağıda negatif bir birimlik enerji, bunları birbirlerini yok etti. Yine ortadan bir nokta seçiyoruz. Bir birim pozitif, yarım birim negatif olunca yukarıda yarım birim kaldı. Yine yukarıda bir birim pozitif, aşağıda negatif yok. Ondan dolayı yukarıda bir birim kaldı. Sonra bunları birleştirince en son görünümün bu şekilde birbirlerini yok etmiş halinin bu şekilde olduğunu gözlemliyoruz. Yani arkadaşlar C seçeneğine benzer bir şekil karşımıza çıkar. Cevap C seçeneği doğrudur.
Şekil 1'deki gergin yaylar üzerinde oluşturulan X ve Y atmaları T saniye sonra şekil 2'deki görünüm alıyor. X ve Y atmalarının hızlarının büyüklükleri ve X ve Y olduğuna göre bu hızlar oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada atmalarımız sabit hızla hareket ettiklerinden dolayı X eşittir V çarpı T denkleminden yararlanacağım. Bunların ne kadar yol aldığına bakalım T sürede. Şimdi X atmamıza baktığımızda uç kısmı burada. Son durumda uç kısmı burada. O halde kaç bölme ilerlemiş? 1, 2, bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Ters çevrilecek sabit uç olduğu için. 3 bölme ilerliyor T sürede. O zaman 3 bölme ilerlemiş ve X hızıyla T sürede dediğimizde aynı şeyi ikincisi için yazmaya çalışıyorum. Y atmasının uç kısmı burada. Baş yukarı atmamız serbest uçtan tekrar baş yukarı bir şekilde yansıyor. İlerletelim. 1, 2, aynı taraftan geri yansıyacak. 3, 4. 4 bölme hareket etmiş oluyor bu konuma gelebilmesi için. 4 bölmeyi VY hızıyla aynı sürede alacağı için bunları taraf tarafa böldüğümüzde arkadaşlar Vx bölü Vy oranımızın 3 bölü 4 olduğu karşımıza çıkar. Yani cevap D seçeneği doğrudur deriz. Gergin KLM yaylarında hareket yönleri verilen şekildeki atmalar oluşturuluyor. Buna göre hangi yaydaki atmalar birbirlerini söndürebilir? Birim karelerde özdeş şeklinde verilmiş. Arkadaşlar birinci yani K yayındaki atmalara baktığımızda üstteki atmamızın şekli bu şekilde, alttaki atmamızda hemen altına taşıdığımda bakın şöyle bir görünüme sebep oluyor ve bu durumdayken birbirlerini söndüremezler arkadaşlar. Çünkü birbirlerini sönümlemeleri için şekillerinin, genliklerinin ve birinin baş yukarı birisinin baş aşağı olması gerekiyor. Bakın şekilleri aynı değil. Yani eğer üstteki atmada bu şekilde olsaydı alttaki ile üstteki birbirini sönümleyecekti. O zaman birbirlerini sönümleyemezler K yayındaki atmalar. L yayına baktığımızda diyelim T sürede bu buraya geldiğinde diğer T sürede bu da hemen altına gelmiş olacak. Yani birisi baş yukarı birisi baş aşağı şekilleri ve genlikleri eşit olduğu için birbirlerini sönümler. Aynı şey üçüncüsü için de M yayındaki atmalar için de geçerli. Bakın bunların şekillerine baktığımızda şekli üsttekinin bu şekilde, altındaki de bakın ilerlediğinde üçgen ve kare şeklinde bir şekli var. Ve bunların genlikleri eşit, şekilleri aynı, birisi baş yukarı, birisi baş aşağı. Yani birbirlerini sönümleyebilecek bir pozisyonda. Ondan dolayı 2 ve 3 birbirlerini söndürebilirler. Yani L ve M yayındakiler sönümlerler. Cevap bundan dolayı D seçeneği olur.